Performanslarınızı izleyeceğiz.
En büyük ağa bizim ağa.
En büyük ağa bizim ağa. En büyük ağa bizim ağa.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
İşte memur, işte sendika.
İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika.
İşte maraba, işte ağa.
İşte maraba, işte ağa. İşte maraba, işte ağa.
Aa, kim gelmiş? Buçuk Ali mi o? Evet, Buçuk Ali geliyor. Buçuk Ali meydana geliyor. Hayret.
Hadi lan oradan densizler. Ben artık Buçuk Ali değilim. 5 artı 7 %12'ye imza atmışım. Kümülatif olarak %35, %40 zam almışım. Tarih başına imza atmışım. Değil mi lan kurular?
En büyük ağa bizim ağa. En büyük ağa bizim ağa.
Bizim sesimiz daha gür. Biz daha büyüğüz. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
İşte memur, işte sendika.
İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika.
İşte yandaş, işte ağa.
İşte yandaş, işte ağa. İşte yandaş, işte ağa.
Evet marabalar, ekinleri biçtik, buğdayları paylaşma zamanı gelmiştir. Bir teneke size, üç teneke bana. Bir teneke size, üç teneke bana.
Ağam haksızlık değil mi bu?
Sus lan namussuz, seni köye şef yapmışam.
Ağam beni ne yapacak?
Seni de müdür yapmışam.
Beni ağam beni.
Marabam seni de genel müdür yapmışam.
En büyük ağa bizim ağa. En büyük ağa bizim ağa. Memnunuz, memnunuz, biz çok memnunuz. Memnunuz, memnunuz, biz çok memnunuz.
Bir gün herkes kamu senli olacak. Bir gün herkes
kamu senli olacak. Bir gün herkes kamu senli olacak.
Aklından kamu senli olmayı geçiren varsa aklına başına alsın ha. Vallahi sürerim onu çalıştığı bu odadan yan odaya.
Ağam kararımı almışım, ben kamu senli olacağım.
Defol git lan namussuz, almışım senin şefliği elinden. Yürü ön tarafa. Başka gitmeyi düşünen varsa vazgeçsin gitmekten, yoksa satarım köyü ha.
Ağam zaten 10 yıldır toplu sözleşme masasında bütün hepimizin hakkımızı satmışsan, köyü satsan ne ki? Ben de gideyim ha.
Defol git, senin de müdürlüğü almışım elinden lan. Eyvah, eyvah, benim marabaların hepsi beşer onar köyü terk ediyor. Bu kümülatif kazanım, tarihi başarı yalanım tutmadı. Bari bir ek protokol falan mı imzalasak?
Ağam ağam, marabaların hepsi köyü terk etmişler.
Ule namussuzlar! Tamam Kahya, biz de köyü satarık. Seninle şehre gideriz, olmadı domates domates satarız.
Neyse Kahya, ne vekil olabildim ne iyi bir ağa olabildim.
Domates, domates, haydi domates, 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 haydi domates. Lan ya Allah cezanı vermeye lan. Bütün araba yandı, bütün domatesler çürüdü. Neyse Kahya, canımız sağ olsun. Ne bir vekil olabildim, ne de iyi bir ağa olabildim. Ben artık bir züğürt ağayım. Seni de azat etmişim. Al şu tabakamı, yüzüğü. Saat İzmir'e git, sen de kamu senle ol.
Devam ediyor.
Çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte, çiğ köfte.
Bir gün herkes kamu senli olacak.
Bir gün herkes kamu senli olacak. Bir gün herkes kamu senli olacak.
Lan başlarım çiğ köftesine de, biberine de, isotuna da. Ağalar, ben artık bir züğürt emekçiyim. Benim hakkımı da savunur musunuz? Ben de kamu senli olmak isterim. Kabul edirsiniz.
Ediyoruz.
Bir gün herkes kamu senli olacak.
Bir gün herkes kamu senli olacak. Bir gün herkes kamu senli olacak.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza.